O karışıklıkta haber yapalım dedim ya, hepsi hasta hayvanlar, çok uğraşıyoruz.
Tarım ve Orman Bakanlığı evcil hayvanlara mikroçip takılarak kimliklendirilip kayıt altına alınması uygulamasında son tarihi otuz bir Aralık iki bin yirmi iki olarak duyurdu.
Kulağı eğri, suratları farklı biraz.
Tarım ve Orman Bakanlığı tarafından iki bin on sekiz yılında başlatılan hayvanın adı, pasaport numarası, türü, ırkı, cinsiyeti, rengi, doğum tarihi, hayvan sahibinin adı, bulunduğu il, ilçe, köy, mahalle bilgileriyle acil durumda ulaşılabilecek kişiler gibi bilgilerin kaydedildiği ev hayvanı kayıt sistemine başvuru için son tarihi otuz bir Aralık iki bin yirmi iki olarak açıkladı. Bakanlıktan yapılan açıklamada bir Ocak iki bin yirmi bir'de başlayan uygulama kapsamında bugüne kadar yüz altmış iki bin yetmiş beş kedi, iki yüz otuz bir bin altı yüz seksen beş köpek, on bir gelincik olmak üzere toplam üç yüz doksan üç bin yedi yüz yetmiş bir ev hayvanına mikroçip takıldı. Ev hayvanı kayıt sistemiyle can dostlarımızı kimliklendiriyor, kayıt altına alıyoruz. Bu işlemler il ve ilçe tarım müdürlüklerimizle veteriner hekimler tarafından yapılmaktadır. Son başvuru tarihi otuz bir Aralık iki bin yirmi iki ifadeleri kullanıldı. Öte yandan hayvanlarını kayıt altına aldırmayanlara bin altı yüz otuz dört T L ceza uygulanacak.